Merhaba, ben RemaxTower Gayrimenkul Danışmanı Murat Akbulut. Bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Kira geliri elde eden değerli mülk sahipleri, 2024 yılı içinde toplam 33.000 TL'yi aşan mesken yani konut, 230.000 TL'yi aşan brüt iş yeri kira geliriniz var ise 2025 Mart sonuna kadar kira gelir beyannamelerinizi vermeyi unutmayınız. 2024 yılına ait gelir vergisi beyannameniz nedeniyle çıkan vergiyi iki taksitte ödeyebilirsiniz. İlk taksit ödemesi son günü 2 Nisan 2025, ikinci taksit ödemesi son günü 31 Temmuz 2025 tarihidir. Beyanname vermek için Gelir Dairesi Başkanlığı vergi daireleri ile Gelir Dairesi Başkanlığı'nın hazır beyan sistemini kullanabilirsiniz ve ödemelerinizi kredi kartı ile yapabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum, esenlikler diliyorum.